Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. İkinci videoyu bitirmiştik. İkinci videoda Dede Korkut'u bitirdik. Dede Korkut'u işledik. Daha sonra üçüncü videoyla birlikte olacağız dedik. Üçüncü videoyla yazılı konuları da sonlandıracağız. Üçüncü videonun ilk konusu halk hikayeleri. Şimdi halk hikayeleri dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Destanlar gelecek. Destanlardan sonra ne gelecek? Dede Korkut hikayeleri gelecek ve halk hikayelerine bu şekilde bir geçiş yapabiliriz. Bildiğiniz üzere halk hikayelerinden önceki dönemin adı destan dönemiydi. Destanlar daha ortadan kalkmamıştı. Ancak Dede Korkut hikayeleri 15. yüzyılda ismi bilinmeyen bir sanatçı tarafından yazıya geçirildikten sonra edebiyat tarihçileri bu eserle birlikte, Dede Korkut'la birlikte destan döneminin bittiğini ve halk hikayesi döneminin başladığını ne yaptılar? Belirttiler. Dolayısıyla halk hikayeleri destanların zaman içerisinde biçim ve öz değişikliğine uğramasıyla oluşan ürünlerdir diyebiliriz. Destanla batılı anlamdaki hikaye arasındaki orta tarafta kalan, orta zamanda kalan hikayeleri halk hikayeleri oluşturmuştur. Yani 15. yüzyıldan 19. yüzyıl batılı hikayeye geçinceye kadar bizim edebiyatımızda halk hikayeleri mevcuttur. Destanlar manzumdur. Halk hikayelerinin içerisinde ise nazım ve nesir bölümleri iç içedir. Şimdi konularına göre halk hikayelerine baktığımız zaman tabii ki edebiyatın olmazsa olmaz konusu aşk hikayeleri vardır. Aşk hikayeleri için aşıkların, saz şairlerinin bir diğer deyişle hikayeleştirdiği sevgi temalı hikayelerdir diyebiliriz. Aşk hikayelerinde sevgi anlatılır. Örneğin en önemli halk hikayeleri bu konuda Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre adlı halk hikayelerinin olduğunu söyleyelim. Daha sonra hangi halk hikayeleri var? Destani halk hikayeleri var. Burada Türk destan geleneğini sürdüren hikayelerdir bunlar. Buna ne örneği verebiliriz? Dede Korkut hikayelerini örnek olarak verebiliriz. Zaten Dede Korkut'la birlikte ne olmuştur? Artık destan dönemi sona ermiştir. Din temalı kahramanlık hikayeleri var. Burada İslam'ın sancaktarlığını yapan Türk toplumu içinden çeşitli kahramanlar çıkartmıştır ve cihat kavramıyla birlikte kahramanlık hikayeleri bu dönemde oldukça fazladır. Bu kişiler tarihe mal olmuş kahramanlardır ve dinsel açıdan da ahlaki açıdan da erdemli kabul edilen halk hikayelerinin kahramanlıklarını oluşturan kişilerdir ve bunların hayatlarının anlatıldığı hikayelere de dini temalı kahramanlık hikayeleri adı verilmektedir. Örnek olarak Battal Gazi, Danışment Gazi ve Köroğlu hikayeleri din kaynaklı, kahramanlık temalı hikayelerdir.
Şimdi halk hikayelerinin özellikleri nedir? Bir kere halk hikayelerinin kimin tarafından söylendiği belli değildir. Dolayısıyla anonimdir. Anonim olan bir ürün sözlü gelenek ürünüdür. Bunu bilelim. Aşk, sevgi, kahramanlık gibi konular işlenir. Burada halk hikayeleri aşık adı verilen hikaye anlatıcısı tarafından tabii ki eski adı kopuz olan saz çalınarak, taklitler yapılarak anlatılır. Buna biz ne diyoruz? Meddah kültürü adı da veriyoruz. Kişiler ve olaylar gerçeğe yakındır. Olağanüstülükler azdır. Zaten halk hikayelerinin destandan farklılaşmasının nedeni de budur. Artık olağanüstü özelliklerin daha geri planda olması söz konusudur. Anlatımda tabii ki nazım ve nesir bölümleri iç içedir. Yani şiir bölümleri de vardır, düz yazı bölümleri de vardır. 16. yüzyıldan itibaren artık destanın yerini almıştır. Halk hikayelerinde halkın edebiyatını oluşturduğu için dil yalın, anlaşılır bir dildir. Hikayelerde divan edebiyatındaki gibi kalıplaşmış ifadeler vardır. Hikayeler kalıplaşmış bazı ifadelerle oluşabilmektedir. Anlatıcılara ya meddah diyoruz ya da aşık diyoruz. Bu kişiler aynı zamanda halkın içerisinde okumuş kişilerdir. Halk hikayeleri hakim anlatıcının yani tanrısal bakış açısıyla anlatılan bir bakış açısıyla ne yapılmıştır? Okuyucuya anlatılmıştır. Bunun dışında halk hikayeleriyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Her halk hikayesinin bir bölümü vardır. Bu bölümler nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Bir fasıl vardır. Bunlar önemli çocuklar. Fasıl. Anlatıcı burada ustalığını gösterir. Yani daha hikayeye başlamadan bir türkü ya da tekerleme söyleyerek dinleyiciyi olaya ısıtmaya çalışır. Döşeme bölümün giriş bölümüdür. Hikayede geçecek yer ve zaman okuyucuya verilir. Hikayedeki kahramanlar dinleyiciye tanıtılır. Hikayenin asıl konusu 3. bölümdür. Düz anlatı kısmıdır bu. Konuşmalar vardır, mücadeleler vardır, entrikalar vardır. Artık hikaye bittikten sonra da son bölüme gelinir. Sonuç ve duadır. Burada artık sonuca bağlanır hikaye. Biter, anlatıcı tarafından bitirilir ve daha sonra anlatıcı dua ederek hikayeyi bitirir. Bununla birlikte kimi zaman aşık olan hikaye anlatıcısı hikaye ile ilgili olmayan bir efsane anlatır. Buna da efsane bölümü adını veriyoruz. Şimdi destanla halk hikayesini birlikte ele aldıysak, Dede Korkut'u da bu bağlamda en orta tarafta gördüysek, Destanla halk hikayesinin farklılıkları ya da benzerlikleri var mıdır? Mesela destanlar manzumdur. Ama halk hikayelerinde nazım ve nesir karışıktır. Destanlarda olağanüstü olaylar ve olağanüstü kahramanlar varken, anonim ürünlerken halk hikayeleri de anonimdir. Anonim olması halk hikayesiyle destanın benzer tarafıdır. Ama ayrılan tarafı nedir? Olağanüstülükler artık azalmıştır. Destanda aşıklar tarafından saz eşliğinde anlatılırken halk hikayesi de aşıklar tarafından saz eşliğinde anlatılır. Bu da destanla halk hikayesinin benzer taraflarıdır. Burada gördüğünüz gibi Dede Korkut'u görüyorsunuz. Burada Dede Korkut temsili bir biçimde ne yapılmış? Resim olarak, figür olarak verilmiş, çizilmiş. Dede Korkut tipini canlandıran, karakterini canlandıran bir resim. Bunun dışında Mesnevi var yazılı konuları içerisinde. Mesnevi divan edebiyatında ortaya çıkan bir nazım şekli öncelikle. Mesnevi İran edebiyatında doğan bir nazım şekli. Daha sonra Arap edebiyatına geçiyor. Arap edebiyatından da Türk edebiyatına geçen bir nazım şekli diyoruz. Divan edebiyatında olay anlatımına dayanan metinler mesnevi nazım şekliyle yazılmıştır. Hani bizim edebiyatımızda 19. yüzyılda Letaif-i Rivayet, Küçük Şeyler adlı hikayelerden önce bir olaya dayanan anlatım neyle veriliyordu? Divan edebiyatında mesnevi nazım şekliyle veriliyordu. Halk edebiyatında da halk hikayeleri vardı. Dolayısıyla divan edebiyatında olay anlatımına dayalı metinlerin mesnevi nazım şekliyle yazıldığını söyleyebiliriz. O zaman biz de romanın ve hikayenin karşılığı neymiş? Mesneviymiş. Şimdi Mesnevi'nin özellikleri nedir? Mesnevi divan edebiyatında hikaye ve romanın işlevini görmüştür. Nazım birimi beyittir. İki dizeli şekilde yazılır. Beyit sayısında bir sınırlama yoktur. Çünkü olaya dayalı olduğu için buraya bir sınır koyulmamıştır. Mesnevi'de aruz ölçüsünün kısa kalıpları vardır. Mesnevi'nin uyak düzeni her beyit kendi içinde uyaklıdır. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E şeklinde devam eder. Hani futbolda bir futbolcunun bir maçta attığı 3 gola hat-trick nasıl denirse bu onursal bir durumsa Mesnevi'de de şu özellik vardır. Sanatçının onursal olarak bir maneviyatı söz konusu. 5 Mesnevi'den oluşan bir eser meydana getirirse sanatçı ona hamse denir. Hamse önemli bir durumdur.
Her beyit kendi içinde uyaklıdır. Bu nedenle divan edebiyatında uzun konular mesnevi nazım şekliyle yazılmıştır. En uzun mesnevinin biz Mevlana'nın mesnevisi olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık 26.000 ama tam olarak 25.700 beyitten oluşmuştur. 52.000 satıra denk gelen bir uzunluktan bahsediyoruz çocuklar. Şimdi mesnevi yazılırken mesnevinin kuralları var. Mesnevinin bölümleri var. Şimdi bir mesnevi sanatçısı mutlaka eserine bir girişle başlar. Bu giriş dibaciyeden yani ön sözden oluşur. Bu ön sözde amaç ortaya konur. Mesnevi'yi neden yazıyorum? Bunun içerisinde tevhid vardır. Allah'ın varlığı ve birliğine ne denir? Tevhid inancı denir. Münacaat vardır. Münacaat Allah'a yapılan yalvarışlardır. Naat vardır. Hazreti Muhammed'in övüldüğü bölümdür. Miraciye vardır. Hazreti Muhammed'in miraca yükselmesinin anlatıldığı bölümdür. Bunun dışında Met-i Çihar Yar-ı Güzin bölümü vardır. Dört halifenin övüldüğü bölümdür. Methiye bölümü vardır. Eser kime yazılmışsa genellikle padişah, sadrazam ya da Şeyhülislam oluyor. O kişinin övüldüğü bölüm burada giriş bölümünde anlatılır. Bunun dışında asıl temanın ele alındığı bölüm vardır. Asıl temanın ele alındığı bölüme ağzı destan adı verilir. Ağzı destan konu demektir. Burada giriş gelişme sonuç. Gerçi giriş gelişme sonuç demeyelim. Bunlar daha çok öğretici metinlerde oluyor. Edebi metin, sanatsal metinlerde serim, düğüm, çözüm bölümlerini oluşturur bu bölüm. Son olarak bitiş bölümü vardır. Bitiş bölümüne biz hatime deriz. Son sözün söylendiği bölümdür. Böylece mesnevi bu şekil disiplini içerisinde yazılır. Şimdi konularına göre mesneviler var. Konularına göre mesneviler tabii ki birincisi aşk konulu mesneviler. Leyla ile Mecnun, Yusuf ile Züleyha mesnevilerin içerisinde, aşk mesnevilerin içerisinde en ünlüsüdür. Hatta Leyla ve Mecnun birçok mesnevi sanatçısı tarafından ele alınan bir konudur. Ahlaki ve didaktik mesneviler var. Hayriye, Nabi'nin Hayriyesi. Din ve tasavvuf konulu mesneviler var. Mevlid var, Süleyman Çelebi'nin. Yine Hüsnü Aşk adlı eser var. Kahramanlık ve savaş konulu mesneviler var. Şehrengizler var. Şehrengiz nedir? Bir şehrin güzelliğini öven mesnevilerdir. Bir de hicivler var. Hicivlerde de Harname var. Şeyhinin Harnamesi 15. yüzyılda yazılmış önemli bir mesnevi.
Türk Edebiyatı'nda, divan edebiyatında ünlü mesnevileri şu şekilde sıralayabiliriz. Fuzuli'nin Bengübadesi var. Aşık Paşa'nın Garipnamesi var. Şeyhi'nin Harnamesi var. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk, Şeyhi'nin Hüsrev-i Şirin, Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'u var. Leyla ile Mecnun'un bir mesnevi, aşk mesnevisi, en ünlüsü Fuzuli'ye aittir. Yunus Emre'nin Risaletin Nusiyesi var. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat yani Mevlid adında eseri, Ahmedi'nin İskendername, Gülşehri'nin Mantıkut Tayr, Seyyad Hamza'nın da Yusuf-u Züleyha adlı eserleri divan edebiyatında en ünlü mesneviler olarak karşımıza çıkar. Burada uyarıya da dikkat etmemiz lazım. Türk edebiyatında ilk mesneviyi bize veren geçiş dönemi sanatçılarından Yusuf Has Hacip'tir. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig Mutluluk Bilgisi adı altında verilen eseri Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi ve aynı zamanda ilk siyasetnamesidir. Şimdi yeni bir konumuz artık Tanzimat döneminde hikayeye geçebiliriz. Bu hikaye konusu Tanzimat döneminde batılı anlamda hikayeden bahsediyoruz. 19. yüzyılda Türk Edebiyatı'na diğer türlerde olduğu gibi hikaye de Tanzimat Edebiyatı'nda edebiyatımıza girdi. Türk Edebiyatı'nda hikaye mitolojik ve destansı metinlerle başlamıştır tabii ki. Daha sonra Dede Korkut'tan sonra halk hikayeleri, mesneviler ve batılı anlamda hikayelerle günümüze kadar gelmiştir. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinden sonra Osmanlı Devleti'nde tabii ki siyasal, sosyal, kültürel alanda, ekonomik ve hukuk alanında da çeşitli yenilikler yapıldı. Bu yenilikler edebiyatı da etkiledi. Dolayısıyla toplumu etkileyen bu yenilikler sanatçıyı da etkiledi. Sanatçı bulunduğu toplumun zihniyetinden etkilenmek zorunda olan bir kişidir. Sanatçılar da bundan etkilenerek edebiyatta yeni bir çığır açtılar. Şimdi Tanzimat dönemindeki hikayenin amacı nedir? Halkı eğitmek, halkı bilgilendirmektir. Modern hikayeciliğe geçişin ilk ürünlerinin bu dönemde verildiğini söyleyebiliriz. Ancak eski edebiyatın etkisinin devam ettiğinden batılı anlamda hikayecilik tekniği tam anlamıyla bu dönemde gelişememiştir. Biraz taklit olarak kalmıştır. Burada batılı anlamda ilk hikayeyi Ahmet Mithat Efendi vermiştir ama bu batılı anlamda ilk hikaye denemesi olmuştur. Çünkü geçmişin kıssa kültürü de bu batılı hikayenin içerisinde vardır. O yüzden biz Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eserinin batılı anlamda ilk hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'ndaki hikayenin özelliklerine baktığımız zaman Tanzimat Edebiyatı'nın öykülerinde çoğunlukla günlük yaşamdan ve tarihten alınan konular vardır. İlk öykülerde meddah kültürünün devam ettiği görülüyor. Yani kısa kültürü devam ediyor. Eserler duygusal ve acıklı olarak öncelikle bu dönemde verilmiştir. İşte bu dönemde toplumsal sorunlar anlatılmıştır. Esaret mesela, görücü usulü evliliklerin sonuçları, yanlış evlilikler, aşk, köle ticareti bu dönemin önemli konularıdır. Tanzimat Edebiyatı'nda romantizmin etkisinde eserler verilmiştir. Yani sanatçılar esere müdahale edebilmişlerdir. Bu akımın özelliği olarak da tesadüfler çok fazladır. Olay akışını durduracak birçok bilgi okuyucuya verilmiştir. Bu da romantizm akımının özelliğidir. Sanatçılar olayın akışını keserek okuyucuyu ne yapmıştır? Bilgilendirmiştir. Kendi fikirlerini yerleştirmeye çalışmışlardır. Burada kahramanların bir görüşte bir aşık olduklarını söyleyebiliriz. Yazarların kişiliklerini gizlemediklerinden bahsedebiliriz. Kahramanlar genellikle tek yönlüdür. Zaten hikayenin özelliği budur. Karakter özelliği göstermez kahramanlar. Tip özelliği gösterir. Çünkü hikayeler kısa anlatımlardır. İyiler ya tam iyidir, kötüler ya tam kötüdür. Bu da hikayenin kısa olmasından kaynaklanan bir özelliktir. Çevre betimlemelerine çok fazla yer verilmiştir. Romantizmde çevre betimlemeleri zaten çok fazladır. Kişi betimlemesi ise olayın akışı kesilerek sanatçı tarafından okuyucuya verilmiştir. Ancak Tanzimat döneminin birinci döneminde romantizm akımı etkiliyken ikinci dönemine geçtiğimiz zaman realizm edebi akımının etkili olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi Tanzimat döneminin önemli hikayecileri için kimleri söyleyebiliriz? Ahmet Mithat Efendi önemli bir hikayeci. Emin Nihat Müsameretnamesi var. İlk Yerli Hikaye, Nabizade Nazım var. Sami Paşazade Sezai, bu dört sanatçı da bu dönemin önemli kişilikleridir. Şimdi Ahmet Mithat için ne diyebiliriz? Toplumcu bir anlayışı var Ahmet Mithat Efendi'nin. O dönemde yazı makinesinden hızlı yazdığı söz konusu, böyle bir rivayet var. Kendisi geceleri okuyup sabahları yazılarına tefrika ederek okuyucuyu bilgilendirme yolundan gitmiştir. Dolayısıyla çok sayıda esere imza atmıştır. Eserlerinde sade bir dil kullanmıştır. Türk hikayeciliğinden modern hikayeciliğe geçiş özelliği gösterir onun eserleri. Letaif-i Rivayet'te batılı anlamda ilk hikayedir diyemiyoruz. Çünkü kısa özelliği gösterdiği için ilk hikaye denemesi olduğunu söyleyebiliriz. Romantik bir sanatçıdır. Romantizmin etkisi altında Akışı sık sık keserek okuyucuya bilgi vermiştir. Hikayeleri kıssadan hisse, Letaifi Rivayet, Durubu Emsali Osmaniye Şinasi Hikimiyatının Ahkamı Tasvir adında bir eseri daha vardır. Ama sizin bilmeniz gereken kıssadan hisse, Letaifi Rivayet adlı eserleri sizin bilmeniz gereken iki eserdir. Bunun dışında Sami Paşazade Sezai'den bahsedelim. Sami Paşazade Sezai de önemli. Batılı anlamda ilk gerçekçi öykü olan küçük şeyleri yazan sanatçıdır. Realist bir sanatçıdır. Romantizmden de etkilenmiştir. Ama realizmin etkisi de vardır. O yüzden realizmin etkisinden dolayı hikayelerindeki teknik Ahmet Mithat Efendi'den daha güçlüdür. Hikayelerinde kahramanlar kendi dilleriyle, günlük yaşamlarıyla yansıtılmıştır. Emin Nihat var. Emin Nihat geleneksel Türk hikayeciliğinin Batı tarzı modern Türk hikayeciliğine geçiş döneminde eser vermiştir. Müsameretname adlı eseri var. Burada 7 tane metin bulunmaktadır. Yazar romantizmin etkisindedir. Birinci dönem Tanzimat sanatçıları zaten böyledir. Bu metinlerin bazı bölümlerinde realist özellikler de göstermiş. Ama daha çok kendisini ne yapmıştır? Gizlememiştir ve okuyucuyu da bilgilendirmeye çalışmıştır. Bu romantizmin özelliğidir. Okuyucunun etkilenmesi, okuyucuya bilgi vermek, onu eğitmek Tanzimat birinci dönem sanatçılarının genel özellikleri arasında söylenebilir. Nabizade Nazım var. Nabizade Nazım realizmin etkisinde kalmış Tanzimat ikinci dönem sanatçısıdır. Konularını günlük yaşamdan seçmiştir. Kişiliğini gizlemiştir. Realizmin özelliğidir bu da. Hikayeleri köy hayatını anlatan Türk Edebiyatı'ndaki ilk hikaye Karabibik'tir. Bunun dışında Bir Hatıra, Zavallı Kız, Sevda, Hala Güzel, Haspa, Yadigarlarım, Bahtiyar Mıdırlar, Seyyiye-i Tesamüh adlı eserleri önemli eserlerdir. Burada bilmeniz gereken Karabibik önemli. Bir Hatıra, Zavallı Kız, Sevda, Hala Güzel, Haspa adlı eserlerinin daha önemli eserler olduğunu söyleyebiliriz. Servet-i Fünun dönemi hikayesine bakacak olursak, şimdi Servet-i Fünun edebiyatı 1891 yılında Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencisi olan Ahmet İhsan Tokgöz bir dergi çıkartıyor. Bu dergi Bilim Dergisi. Ancak Servet-i Fünun Recaizade Mahmut Ekrem İhsan Tokgöz'ü ikna ederek derginin başına Tevfik Fikret'i getiriyor. Tevfik Fikret 1896 yılında bu bilim dergisinin başına geçiyor. 1901 yılına kadar Servet-i Fünun Edebiyatı 5 yıl boyunca çeşitli ürünleri imza atıyor. Tabii ki dergi 1901 yılında Dönemin gazetecisi Hüseyin Cahit Yalçın'ın Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk adlı bir makaleden dolayı bu makale gerekçe gösterilerek kapatılıyor. Servet-i Fünun'un genel özellikleri budur. Ancak hikaye özelliklerine bakacağımız zaman şunu söyleyebiliriz. Servet-i Fünun sanatçılarının gerçek Batı kültürüyle yetişmiş sanatçılar olduğundan bahsedebiliriz. Birkaç yabancı dil bilen, Batı edebiyatını çok yakından izleyen gençlerdir bunlar. Tabii ki dönemin siyasal yapısından dolayı toplumsal eserler vermediler. Daha çok sanat için sanat anlayışına hakim eserler verdiler. Burada sanat sanat için olunca dil de sade olmadı. Arapça ve Farsça kelimelerin hatta ağır tamlamaları kullanmaktan da kaçınmadılar. Servet-i Fünun düz yazısında Fransızca cümle yapısını andıran bir söz dizimi kullandılar. Bu yüzden devrik ve eksiltili cümlelere de fazlaca yer verilir. Tanzimat'ın birinci dönemindeki romantizm etkisini kaybetmiştir. Burada realizm ve naturalizm edebi akımları ön plandadır. Tabii ki bu da eserlerini teknik bakımdan, üslup bakımından güçlü kılmaktadır. Hikayelerinde konu romanlarından farklı olarak İstanbul'un dışında geçer. Servet-i Fünun sanatçıları romanlarını İstanbul'da, hikayelerini ise İstanbul dışında oluşturmuşlardır. Bu dönemde siyasi baskılar var. Tabii bu siyasi baskılardan dolayı sanatçılar toplumsal konularla ilgilenmediler. Bunun sonucunda bireysel konularla ilgilendiler. Bireysel konularla ilgilenmek de psikolojik temaları önünü açmıştır. Servet-i Fünun sanatçılarının realist olduklarını söyledik. Realizmin özelliği gereği kişiliklerini gizlediler, gözleme önem verdiler. İnsanları realizmin etkisiyle çevreleriyle birlikte ele aldılar ve çevreleriyle birlikte incelediler. Hatta naturalist Servet-i Fünun sanatçıları çevrenin de yeterli olmadığını, soya çekimle birlikte insanların incelenmesi gerektiğini söylediler. Bu yüzden tasvirler, betimlemeler yani çok fazlasıyla bu hikayelerde ve romanlarda vardır. Şimdi önemli hikayecileri kimlerdir? Halis Ziya Uşaklıgil var, Hüseyin Cahit Yalçın var, Mehmet Rauf var, Ahmet Hikmet Müftüoğlu bu dönemin önemli hikayecileri. Şimdi biz bu sanatçıları bir kısaca tanıyalım. Halis Ziya Uşaklıgil kimmiş? Halis Ziya Uşaklıgil bir kere Fransız sanatçı Maupassant'ı örnek aldı. Yani olay hikayeciliğiyle ilgilendi. Bu tarzda Hikaye yazan ilk modern hikayecimiz olarak Halit Ziya Uşaklıgil'i ne yapabiliriz? Kabul edebiliriz. Burada hikayelerin bir bölümünde halkın yaşayışını, geleneklerini ve göreneklerini anlattı. Tabi bunları realizmin etkisiyle anlattı. Güçlü bir gözlem gücü hikayelerinde ağır bir yer tutmaktadır. Realizmin etkisiyle yine kişiliğini gizlemiştir. Olayların akışına etki etmemiştir. Önemli hikayeleri olarak Solgun Demet, Hepsinden Acı, Aşka Dair, İhtiyar Dost, İzmir Hikayeleri, Kadın Pençesi, Bir Muhtıranın Son Yaprakları ve Heyhat adlı hikayeleri önemli hikayelerdir. Mehmet Rauf'a bakıyoruz. Mehmet Rauf biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda ilk psikolojik roman olan Eylül'ün yazarıdır. Aynı zamanda Mehmet Rauf hikayeler de yazmıştır. Yine realist bir anlayışla, naturalist bir anlayışla hikayelerini oluşturmuştur. Servet-i Fünun'un etkisiyle psikolojik durumu, aşkı, ızdırabı, hayalleri, hayal kırıklıklarını ön plana alarak hikayeler yazmıştır. Önemli hikayeleri Aşıkane, Son Emel, Üç Hikaye, Kadın İsterse, Menekşe, Hanımlar Arasında hikayeleri önemli hikayeler olduğunu söyleyebiliriz. Hüseyin Cahit Yalçın var. Hüseyin Cahit Yalçın dönemin gazetecisi ve Servet-i Fünun'un kapanmasına yol açan Edebiyat ve Hukuk adlı makaleyi yazmış olan kişidir. O da Servet-i Fünun sanatçıları gibi realist bir anlayışla, gözlemci bir anlayışla hikayelerini yazmış, tasvirleri ve ruh çözümlemelerine fazlaca yer vermiştir. Yazar kişilerini İstanbul'un varlıklı kesimlerinden seçmiştir. Onun hikayeleri İstanbul'un içinde geçer. Sanatlı ve ağır bir dil kullanmış. Bu da Servet-i Fünun'un zaten bireysel özelliğidir. Hikayeleri hayatı muhayyel, hayatı hakikiye sahneleri, Niçin Aldatırlarmış adlı önemli hikaye kitapları vardır. Son olarak Ahmet Hikmet Müftüoğlu var. Ahmet Hikmet Müftüoğlu da yine sanat yaşamına Servet-i Fünun'da yazdığı öyküleriyle başladı. Daha sonra Milli Edebiyat'a geçti. Milli Edebiyat'la birlikte burada ne yaptı? Haristan ve Gülistan adlı hikaye kitabını yazdı. Dili çok ağırdır. Servet-i Fünun'un özelliğidir bu zaten. Çağlayanlar adlı hikaye kitabında ise Türkçülük akımının etkisiyle yazmıştır. Bu da milli edebiyatın bir yansımasıdır, bir etkisidir. Bu kitabında ise anlaşılır bir dil kullanmıştır. Bir de dönemin bağımsız sanatçısı var. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bunu da öğrenmemiz gerekir. Şimdi Servet-i Fünun döneminde yaşayan ama bağımsız kalan iki sanatçı var. Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Ahmet Rasim var.
Hüseyin Rahmi Gürpınar bunlardan biridir. Sokağı edebiyata taşımıştır. Sokak edebiyatçısı adı da alır. Yani kendisini bu ne yapabiliriz? Bu ifadeyle de tanıyabiliriz. Ahmet Mithat'a benzer. Ahmet Mithat geleneğini devam ettirir. Toplum için sanat anlayışı vardır. Realist, naturalist bir sanatçıdır. Gözlem ve deneyi de ön plana çıkarmıştır. İstanbul'un mahallelerini, geleneklerini ve yaşam tarzlarını böyle mizah havasında vermektedir. Onun hikayeleri Kadınlar Vaizi, Katil Buse, Gönül Ticareti, Melek Sanmıştım Şeytanı, Eti Senin Kemiği Benim, Tünelden İlk Çıkış, Namusla Açlık Meselesi adlı hikayeleri önemlidir. Evet sevgili öğrenciler, bu arada dersimizin de sonuna geldik. Son konumuz bunlardı yazılıya dahil olarak. Umarım 3 videodaki bilgileri de en iyi şekilde öğrenip yazılıdan yüksek bir not almanız dileğiyle. Şimdilik daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoş kalın.